Tabiat, insana çoğu zaman sessiz görünür. Kuşların ötüşü, rüzgarın uğultusu, yağmurun düşen damlaları ya da bir karıncanın yerde bıraktığı iz. Bütün bunlar bize sıradan olaylar gibi gelse de aslında gizli bir anlam taşır. İbn-i Arabi'ye göre tabiat, Allahu Teala'nın kudretini ve ilmini gösteren yaşayan bir kitaptır. Her varlık bu kitabın satırlarında yer alan bir işarettir. Karıncalar bu sessiz kitabın dikkat çekici elçilerindendir. İnsan gözüne küçük ve önemsiz görünürler ama yürüyüşlerindeki tertip, yiyeceği taşımadaki sebat ve topluluk bilinci ilahi bir planın izlerini yansıtır. Onların eve gelişi yalnızca biyolojik ya da mevsimsel bir durum değil, kalbimize yöneltilmiş sessiz bir mesaj gibidir. Böyle bir bakışla karıncaların adımlarında insanın kendi yolculuğu için işaretler bulunur. Onların sabrı bize metaneti, düzenli hareketleri istikameti, topluluk içindeki uyumları ise tevazuyu hatırlatır. Sessizce yürüyen bu küçük canlılar, insanın kalbine her ayrıntıda hikmet aramayı öğreten görünmez öğretmenler gibidir. Sonuçta sessizliğin ardında işleyen bir dil vardır. Bunu okuyabilen insan, en küçük bir karıncada bile kendi hayatını yeniden düzenleyecek anlamlar bulabilir. Tabiat, insana çoğu zaman sessiz gibi görünür. Kuşların ötüşü, rüzgarın uğultusu, yağmurun toprağa düşen sesi ya da bir karıncanın yere bıraktığı iz. Bunlar bize sıradan olaylar gibi gelir. Oysa İbn Arabi'ye göre bu sessizlik aslında en gürültülü hakikati taşır. Çünkü tabiatın dili kelimelerle değil, işaretlerle konuşur. Her varlık, her canlı ve her olay Allahu Teala'nın kudretini ve ilmini gösteren bir ayettir. Karıncalar bu sessiz dilin en dikkat çekici elçilerindendir. İnsan bakarken sadece küçücük, önemsiz bir canlı görür. Ama onların yürüyüşündeki tertip, yiyeceği taşımadaki sebat, topluluk içindeki uyum, bütün bunlar ilahi bir ölçünün izlerini taşır. Onların evimize gelişi de yalnızca biyolojik ya da mevsimsel bir olay olarak görülmemelidir. Bu an, tabiatın sessizliğinden kalbimize gönderilen bir mesajdır. Bu mesajın anlaşılması için insanın kalbinin berrak olması gerekir. Çünkü dış dünyayı anlamakla sınırlı kalmak yetmez. Asıl mesele içimizdeki kitabı da açmaktır. Karıncaların sabırla yürüyüşü bize sebatı hatırlatır, onların düzenli hareketleri hayatımızda istikamet arayışına işaret eder.
Her işaret, insanın kendi içsel yolculuğunda rehberlik eden bir işlev görür. Burada şu hakikat ortaya çıkar. Sessizliğin ardında her zaman bir anlam gizlidir. Karıncaların varlığı yalnızca doğanın düzenini değil, aynı zamanda kalplerimizin içinde işleyen ilahi tertibi de hatırlatır. Böylece insan, küçücük bir canlının hareketinde bile kendi hayatına yön verecek işaretler bulmaya başlar. Kur'an-ı Kerim, tabiatın sessiz işaretlerini anlamamız için insana birçok örnek sunar. Bu örneklerden biri de Neml suresinde geçen karınca kıssasıdır. Hazreti Süleyman'ın ordusuyla birlikte yürüdüğü sırada bir karınca topluluğunu uyararak şöyle seslenir. Ey karıncalar, yuvalarınıza girin, Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin. Küçük bir canlının böylesine bilinçli bir hitapta bulunması, Allahu Teala'nın yaratılışta en küçüğe bile şuur verdiğinin göstergesidir. Bu kıssa, zahiren yalnızca Hazreti Süleyman'a verilmiş bir mucize gibi görünebilir. Fakat derin bakış açısıyla meseleye yaklaşanlar için bu olay, yaratılmışların tamamının ilahi ilimle kuşatıldığını hatırlatan bir işarettir. İbn-i Arabi bu tür ayetleri yalnızca tarihsel bir anlatı olarak değil, varlığın her noktasında tecelli eden hakikati okumamız için bir kapı olarak yorumlar. Karıncaların özel olarak Kur'an'da anılması, küçüklüğün içinde büyüklüğün gizlenebileceğini açıkça ortaya koyar. Bir başka yönüyle bu kıssa, insanın kendi varlığını sorgulamasını da sağlar. Çünkü Allahu Teala'nın kelamı sadece insana değil, tüm varlıklara hitap eder. Karıncaların konuşması, onların da ilahi hitaba muhatap olduklarını ve yaratılış gayelerini yerine getirdiklerini gösterir. Bu durumda evimize giren küçücük bir karınca bile aslında bize bir uyarı taşır. Dünyada hiçbir şey başıboş bırakılmamıştır. Her şeyde bir ölçü ve anlam vardır. Karıncaların Kur'an'da anılması, gözümüzün önünde yürüyen küçücük bir canlının bile hafife alınmaması gerektiğini öğretir. Onların varlığı, insana her an çevresine dikkat kesilmesini, tabiatın fısıldadığı dili ciddiye almasını hatırlatır. Bu bakış açısıyla bakan kişi, yalnızca karıncaları değil, tüm varlıkları Allahu Teala'nın kudretinin ayetleri olarak görmeye başlar. Karıncaların en dikkat çekici yönlerinden biri, küçücük bedenlerinde saklı büyük bir tertip ve tükenmeyen sebat barındırmalarıdır. Gün boyu yorulmadan çalışır, yiyecek taşırken kendi ağırlıklarının katbekat fazlasını sırtlanır, bir an bile görevlerini ihmal etmezler. Bu özellik, yalnızca doğanın hayranlık uyandıran bir ayrıntısı değildir. İnsana kendi hayatına dair derin bir ders taşır.
İbn-i Arabi, tabiatta gördüğümüz her davranışın aslında insanın manevi yolculuğuna açılan bir işaret olduğunu vurgular. Sabır, tasavvuf yolunun en temel direklerinden biridir. Karıncaların azimle hareket etmesi, karşılaştıkları engellere rağmen yollarına devam etmeleri, insana hakikate yürürken sebat etmeyi öğretir. İnsan nefsini terbiye etmeden, sabrın ateşinden geçmeden hakikati kavrayamaz. Karıncaların bir kırıntıyı bile vazgeçmeden yuvalarına taşımaları, kulun Rabbine doğru yaptığı yolculukta vazgeçmemesini hatırlatır. Onların küçük adımları, insana sürekli ilerlemeyi öğütleyen sessiz nasihatler gibidir. Bir diğer dikkat çekici özellikleri, topluluk içindeki uyumlarıdır. Karıncalar hiçbir zaman başıboş dolaşmaz, belirli bir sıra, ahenk ve paylaşım içinde hareket eder. Bu davranış, kainatta işleyen ölçünün bir yansımasıdır. Tıpkı onların çizgisini kaybetmeyen yürüyüşleri gibi, insanın da kendi hayatında bir istikamete ihtiyacı vardır. Çünkü yönü olmayan sabır bir süre sonra dağılır. Fakat istikametle birleşen sabır insanı hedefine taşır. Karıncalar ayrıca tevazunun sembolüdür. Sessizdirler, göz önünde olmaya çalışmazlar ama yaptıkları iş küçümsenmeyecek kadar büyüktür. Bu tevazu insana da ders niteliğindedir. Gerçek büyüklük gösterişte değil, görevini hakkıyla yerine getirmektedir. İbn-i Arabi'nin öğretilerinde tevazu, insanın kendi varlığını Allahu Teala'nın huzurunda yok bilmesidir. Karıncalar küçüklükleriyle aslında büyüklüğün sırrını fısıldarlar. Sonuçta onların evimizde görünmesi sadece tabiatın sıradan bir akışı değil, sabrı, istikameti ve tevazuyu hatırlatan ilahi bir işarettir. Küçük adımlarıyla bize şunu öğretirler. Hakikate giden yol, sabırla atılan düzenli adımların yoludur. Dış dünyada gördüğümüz her olay aslında iç alemimizin bir yansıması gibidir. İnsanın kalbi, kainatın küçük bir örneği olarak yaratılmıştır ve dışarıda gözlemlediğimiz her ayrıntı, içeride karşılığı bulunan bir hakikati işaret eder. İbn Arabi'nin bakışında, insan ile alem arasında böylesine sıkı bir bağ vardır. Bu yüzden evimize giren küçücük bir karınca bile yalnızca zahiri bir durum olarak kalmaz. Ruhumuzun derinliklerini aydınlatan bir ayna haline gelir. Çoğu zaman karıncaların eve gelişi insan için yalnızca basit bir rahatsızlık gibi görülür. Ama hakikate kalpten bakan için bu, iç dünyamıza yöneltilmiş bir soru gibidir. Kalbinde hangi duygular ve düşünceler karıncaların eve girişi gibi sessizce yerleşiyor?
Çünkü tıpkı evlerimize giren karıncalar gibi farkında olmadığımız anlarda kalbimize niyetler, arzular ve çeşitli duygular sızar. Onların gelişini yalnızca fiziksel bir olay olarak görmek yerine, iç alemimize giren gizli misafirlerin sembolü olarak okumak mümkündür. Ayrıca karıncaların evde topluca görünmesi, insanın düşünce dünyasının işleyişine benzetilebilir. Bir düşünce gelir, ardından bir başkası, sonra bir diğeri, tıpkı karıncaların ardı ardına ilerlemesi gibi. Eğer insan kalbine dolan bu düşünceleri denetlemezse, iç alem bir karınca yuvası gibi karmaşık hale gelir. Bu yüzden tasavvufta murakabe, yani kalbin halini sürekli gözetmek büyük önem taşır. Karıncaların eve gelişi, bu gözetimin gerekliliğini hatırlatan sembolik bir işarettir. Diğer taraftan bu olay hayatımızdaki küçük ama etkili değişimlerin habercisi de olabilir. Belki dikkatimizi dağıtan konulara yeniden odaklanmamız gerektiğini, belki de içsel düzenimizi yeniden kurmamız gerektiğini fısıldar. Çünkü kalpteki düzensizlik dış hayata da yansır. Kalpteki istikamet ise evin düzenine bile tesir eder. Sonuçta evimize giren karınca yalnızca maddi bir misafir değildir. Onun varlığı içsel dünyamızdaki akışa tutulmuş bir ayna gibidir. Küçücük adımlar, insanın kalbine giren büyük hakikatleri fark etmesi için bir uyarıdır. Bunu okuyabilen kişi, dışarıda gördüğü her ayrıntının kendi ruhunun derinliklerinde yankısını bulur. Kainata dikkatle bakan herkes, hiçbir şeyin başıboş olmadığını fark eder. Bir yaprağın dalından düşmesi, bir yıldızın gecedeki seyrine devam etmesi, denizin dalgasının kıyıya vurması, hepsi belirlenmiş bir ölçüyle gerçekleşir. Tabiatta işleyen bu uyum, Allahu Teala'nın kudretinin ve takdirinin açık delillerindendir. İbn-i Arabi, en ufak bir ayrıntının bile ilahi tertipten bağımsız olmadığını vurgular. Bu yüzden karıncaların evimizin içinde görünmesi, yalnızca doğanın akışı değil, ilahi düzenin küçük bir habercisi gibidir. Karıncalar tek başına hareket etmezler. Daima topluluk halinde, ortak bir amaç için çabalarlar. Bu davranış, rızkın nasıl paylaştırıldığını ve hayatın hangi ölçüyle dengede tutulduğunu hatırlatır. Bir karınca taşıdığı yiyeceği yalnızca kendisi için değil, yuvasındaki bütün topluluk için taşır.
Bu özellik, insanların da hayatlarını paylaşım ve dayanışma üzerine kurmaları gerektiğini fısıldar. Çünkü ilahi takdir yalnızca bireysel varlığı değil, toplulukların bir arada varlığını da gözetir. Evimize gelen karıncalar aslında görünmez bir hatırlatmadır. İnsan çoğu zaman hayatının düzenini kaybettiğinde bu küçük varlıklar ona tekrar odaklanması gerektiğini hatırlatabilir. Sabırla ve ahenkle ilerleyen adımları bizlere kaybolmuş istikametimizi yeniden bulma çağrısı gibidir. Çünkü kainatta tesadüf yoktur. Her olay insanın kalbine bir işaret taşır. Karıncaların adımları ölçüye dayalı bir sistemin işleyişini gözler önüne serer. Sessizce ilerlerler, iş bölümü yaparlar, hiçbiri yolunu kaybetmez. Bu, ilahi nizamın küçücük bir kesitidir. İnsan ise aynı ölçüyü kendi hayatında kurabildiğinde huzur ve dengeyi bulur. Kalpteki istikamet, evdeki düzeni, evdeki düzen, dış dünyadaki ahengi besler. Sonuç olarak karıncaların evimize gelişi, yalnızca doğanın işleyen yasası değil, ilahi tertibin bize sessizce dokunuşudur. Küçücük varlıkların hareketinde bile büyük bir hakikatin işlediğini gören insan, hayatının hiçbir ayrıntısını hafife almaz. İnsanın karşılaştığı her olayın hem görünen hem de görünmeyen bir yüzü vardır. Zahirde sıradan gibi görünen şeyler, batında çok daha derin bir anlam taşır. Karıncaların evimizde belirmesi, dışarıdan bakıldığında yalnızca yiyecek arayışının sonucu olabilir. Fakat derin bakışla okunduğunda, onların bu hareketi insanın manevi yolculuğuna dair güçlü bir sembole dönüşür. İbn-i Arabi, zahir ile batının ayrılmaz bir bütün olduğunu, her olayda her iki yönünde okunması gerektiğini ifade eder. Karıncaların yiyecek taşımadaki azmi, insanın hakikati kalbine taşıma gayretiyle kıyaslanabilir. Onlar nasıl bir kırıntıyı bile sabırla yuvalarına götürüyorsa, insan da gördüğü işaretlerden ve öğrendiği hakikatlerden pay alıp ruhuna aktarmalıdır. Dış dünyadaki küçük gözlemler, kalbin derinliklerinde birikerek insana istikamet kazandırır. Böylece maddi olan, manevi olanla birleşir. Görünen hareket, görünmeyen bir hakikati haber verir. Aynı şekilde karıncaların topluca hareket etmesi, insanın içsel bütünlüğünü sembolize eder. Onlar tek başına değil, bir düzen içinde hareket ederler. Bu, insana dağınık hisleri ve düşünceleri bir merkezde toplamayı, kalbiyle aklını uyumlu hale getirmeyi hatırlatır. Çünkü parçalanmış bir iç alem, huzuru engeller. Bütünleşmiş bir kalp ise insanı hakikate yaklaştırır. Bu açıdan bakıldığında karıncaların hareketi bize şunu söyler. Maddi olayların ardında daima manevi bir ders saklıdır.
Eğer insan bu dersi okumayı öğrenirse, en küçük varlık bile büyük bir öğretmene dönüşür. Her taşınan kırıntı insana sabrı, her toplu hareket insana birlik duygusunu, her adım ise istikameti hatırlatır. Sonuç olarak, karıncaların evimize girişi yalnızca zahiri bir olay değil, batıni bir işaret olarak da okunmalıdır. Maddi olanla manevi olanın buluştuğu bu noktada, insan küçük şeylerde gizlenen büyük hikmetleri fark etmeye başlar. İnsanın hayatında önemsiz gibi görünen küçük ayrıntılar, çoğu zaman en büyük hakikatlerin anahtarı olur. Bir damla suyun içinde okyanusun sırrı gizlidir, bir yaprağın damarında kusursuz bir denge ya da evimizin köşesinde beliren küçücük bir karınca. Bunların her biri aslında kalbimize ulaşan derin bir mesaj taşır. İbn-i Arabi'ye göre hakikat, çoğu kez göz alıcı olaylarda değil, gündelik hayatın sessiz işaretlerinde kendini gösterir. Karıncaların evimizde belirmesi bunun çarpıcı bir örneğidir. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir durum gibi görünen bu olay, derinde çok daha geniş bir manayı fısıldar. Küçük bedenlerine rağmen sebatla yürüyen karıncalar, insana kendi yolculuğunu hatırlatır. Hakikate giden yol da tıpkı onların adımları gibi küçük ama kararlı adımlarla ilerler. Bir insanın sabırla sürdürdüğü her çaba, tıpkı bir karıncanın kırıntı taşıması gibi sonunda büyük bir hakikate dönüşür. Bu küçük canlılar aynı zamanda tevazunun simgesidir. Sessizdirler, göz önünde olmaya çalışmazlar ama yaptıkları iş muazzam bir düzenin parçasıdır. İnsana da öğrettikleri budur. Gerçek büyüklük gösterişte değil, Rabbimizin huzurunda kendi küçüklüğünü bilmekte saklıdır. Tevazu insana kapılar açar, kibir ise kalbin önüne perde çeker. Karıncalar, küçüklükleriyle aslında büyüklüğün sırrını hatırlatan öğretmenler gibidir. Bir diğer boyutuyla, karıncaların evde görünmesi, insanın içsel dönüşümünün habercisi olabilir. Bazen küçük bir işaret, büyük bir uyanış başlatır. İnsan farkında olmadan kalbine dokunan bu işaretten aldığı dersle hayatında bambaşka bir yola girebilir. Çünkü büyük değişimler çoğu kez küçük vesilelerle başlar. Karıncanın adımları insana bu hakikati gösterir. Sonuçta karıncaların varlığı bize şunu öğretir. Küçük gibi görünen olayların ardında büyük hikmetler gizlidir. Onların sabrı, düzeni ve tevazusu, insana hayatını yeniden düzenlemesi için çağrı niteliği taşır. En küçük ayrıntıda bile Rabbimizin kudreti tecelli eder ve insan bu tecelliyi fark ettiğinde hayatın sıradan gibi görünen hiçbir anı artık boş kalmaz.
İnsanın gözü genellikle büyük olaylara, sarsıcı değişimlere takılır. Fakat hakikati arayanlar bilir ki Allahu Teala'nın kudreti bazen en küçük ayrıntıların içine gizlenir. Bir damla suyun berraklığında, rüzgarın esintisinde ya da evimizin eşiğinde beliren küçücük bir karıncada. Hayatın bu sessiz işaretleri kalbimize yol gösteren ilahi mesajlardır. Karıncaların sabrı bize sebatı, düzenli hareketleri istikameti, tevazulu halleri ise kulluğun özünü hatırlatır. Sessizce yürüyen bu küçük canlıların Kur'an'da bile anılması, küçüklüğün içinde büyüklüğün, basit görünenin ardında ise derin bir mananın bulunduğunu gösterir. Bu yüzden onların eve gelişi bile sıradan bir olay değil, içimizdeki manevi yolculuğu hatırlatan bir davettir. İbn Arabi'nin bakış açısı işte tam burada insana yeni bir ufuk açar. Ona göre hakikat yalnızca gökteki yıldızlarda ya da dağların heybetinde değil, en küçük varlıkların hareketinde bile kendini gösterir. Mesele, o işaretleri okuyacak bir kalp sahibi olabilmektir. Göz ardı edilen ayrıntılar aslında Rabbimizin kuluna yönelttiği sorular gibidir. Bugün küçücük bir karıncaya bakarken kendi hayatımızın aynasını görebiliriz. Onların sabrı bize eksiklerimizi, düzenleri dağınıklığımızı, tevazuları ise kalbimizdeki gururu hatırlatır. Eğer bu mesajı okuyabilirsek, sıradanlık perdesi aralanır ve insan hayatının hiçbir anı boş kalmaz. Son söz olarak şunu söylemek gerekir. Karıncaların evimize gelişi bize yalnızca doğanın işleyen yasalarını değil, aynı zamanda kalplerimizin derinliklerinde işleyen ilahi ölçüyü de hatırlatır. Küçücük bir adımda büyük bir ders gizlidir. Bu dersi gören için dünya, Rabbini hatırlatan kesintisiz bir kitap haline gelir.